Evet arkadaşlar, merhabalar. Koronavirüs bir süredir dünyayı kasıp kavuruyor. Rakamlar ortada. Haberleri biliyorsunuz zaten. Nereye açsak, nereye dokunsak, kimle konuşsak koronadan bahsediyor. Bizim ülkemizde de nihayet bazıları çok istiyordu. Saklanıyor vesaire falan filan deniyordu biliyorsunuz. Bir vaka göründü. Bununla birlikte tabii kan emici sülükler, fırsatçılar, şerefsiz, haysiyetsizler ortaya çıktı. İşte gündemi takip ediyorsunuz. Fiyatlar hemen tavan yaptı. Bir yerel gazete de Gemlik'te bir peçetenin, maskenin beş lira ya da on liraya satan bir eczanenin olduğunu söyledi. Ben hem size çok pratik bir şekilde maske nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir kağıt havludan bir parça, iki parça, ne kadar isterseniz koparıyoruz böyle. Bunu böyle katlıyoruz arkadaşlar. Bu arada o eczaneye ben gittim. İsmini vermeyeceğim çünkü e, kulağımla duymadım. Ben de şahit olmadım. Çünkü kalmamış. Bitirmişler. E, ne kadar, kaça sattınız falan deyince bunlar bayağı bir kıllandı. Benden önce birkaç giden olmuş çünkü herhalde. Bu arada hemen bunu böyle katladık. Şuraya bir paket lastiği şurasına. Zımbayla tutturalım. Bir de buradan tutturalım. Bir de buradan tutturalım. Sonra burasını da şöyle içe doğru katlayalım. Sıradan bir paket lastiği daha. Buraya geçirelim arkadaşlar. Ha evet. Ee, benim gibi birkaç gidip soran olmuş. Belki de söven de olmuş da herhalde. Fiyat söylemediler. Yok olmayan bir şeyin fiyatını niye soruyorsunuz falan dediler. Eğer fiyat söyleseydi ve o gazetede yazıldığı gibi olsaydı, ki öyledir muhtemelen, buradan ismini de söylerdim. O yüzden ifşa etmeyeceğim. Ama yani iş burada bize düşüyor. Marketler, bakkallar, her kimse bu fahiş fiyatları çıkaran alternatifi var. Yani e, söylentisi bile yetiyor. Ben bundan sonra o bahsedilen eczaneden alışveriş yapmam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz maskemiz bitti. Ne kadar basit. Hemen taktık. Ah, kulaktan geçirdik. Al sana maske. beş liraymış, on liraymış. Bak hemen yaptık. iki kat yap, üç kat yap. Bunun işi bittince hemen böyle al. Lastiklerini al. Kullandık diyelim. Bunu çöpe at. Yenisini yap. Hatta ben daha önce şöyle daha orijinalini yaptım. Bakın böyle kapaklı. Buradan ayarlayabiliyorsunuz böyle. Şaka tabii bu şey, su kapağı. Ama bu daha orijinal. Kalın sağlıcakla. Bize bir şey olmaz inşallah. Müslüman Müslüman gibi yaşadığı sürece koronaymış, moronaymış, vız gelir tırıs gider. Görüşmek üzere.